Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda dün bir mezarlığa gidecektim arkadaşlar. Yağmur yağdığı için gidemedim. O yüzden de yarım kaldı ve ben onu şimdi tamamlamaya gidiyorum. Ama gene de o videomu attım. Ama şimdi yeğenim yok. Ben kendi başımayım. Bir de hava güneşli olunca artık gidebilirim. Yani dün yağmurlu olduğu için fazla şey yapamamıştım. Arkadaşlar mezarlık hemen kapımızın yani önünde. Dünkü videomda söylemiştim, ilk videomda. Yani uzağa gitmemize hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi hemen şurası. Bir saniye göstereceğim ben size. Görüyor musunuz arkadaşlar şurası? Gelemiyorsanız gidince görürsünüz. Yani fazla uzağa gitmemize gerek yok. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada Çukur'u izliyorsanız yorumları yazın. Çünkü orada oyunculuk yaptım. Evet, şimdi geldim. Kapı açık. Dün yağmur olduğu için giremedik fazla. Ama bugün yağmur yok. İnşallah girerim. Ben niye korkuyorum da hepinizin gideceği yer orası değil mi arkadaşlar? Eğer doğruysa bir like atabilir misiniz? Ama sanki şu pencerelerin içinde birileri varmış gibi gözüküyorlar. Yani o yüzden önce bir pencerelere bakmam gerekiyor. Arabaymış. Korktum arkadaşlar, çok kötü korktum. Şimdi gidiyorum. Bir de arkadaşlar Ramazan ayında mezarlıklarda, özellikle mezarlıklarda bu yabani bulunuyormuş. Gece falan. Yani o yüzden ben çok korkuyorum. Geceleri. Evet arkadaşlar, bir girmeye devam edelim. Mezarlık görevlisi nasıl biliyorum ben? Evet, giriyorum. Önce dışarılardan bakmak gerekir mi ki? Arkadaşlar şu an geldim. Bakın. Mezarlığın kapısının önündeyim arkadaşlar. Yani o kadar çok korkuyorum ki girebilir miyim, giremez miyim? Girmek gerekir. Haydi bismillah. Arkadaşlar fena kötü korkunç diyebilirim. Ama mezarlık görevlisi nasıl dayanıyor burada bilmiyorum. Yani gece birden, yani gece gündüz sabah falan. Hep burada. Bilmiyorum, belki önüme korkutarak geçebilir. Belki öyle bir şey olabilir diye çok korkuyorum arkadaşlar. Yani dünkü videom yarım kalmıştı da olsun yine de. Ben devamını çekmek istedim. Ama önce bir kapının şuraya bakacağım arkadaşlar. Şuralara. Arkadaşlar ananın. Bakın.
Arkadaşlar bu tarz mezarlıklarda kaplumbağa falan oluyor. Mesela ben bir keresinde görmüştüm. Ay ananı. 2019'da ölen var. 2020'de ölen var. Yani arkadaşlar çok şey burası. Göstermek isterdim ama ön kameraya yaptım. Bakın. Bakın mesela şu mezarlığa bakın. Arkadaşlar size en gıcık kaptığım mezarlıklardan bir tanesi şu. Mesela demir çekiyorlar ya üstüne falan kapatıyor. Arkadaşım ölmüş adam. Çıkarsa hali yok ya. Vallahi böylelerine çok sinirleniyorum. Eğer siz sinirleniyorsunuz lütfen bir like atın veya abone olun. Veya yorumlara yazın. Abi bakın gene orada bir şey var. Ben böyle şeyleri fazla ciddiye almıyorum. Yani arkadaşlar şuraya bakınsanız. Hepsinin mekanı cennet olsun. Acayip korkunç diyebilirim. Yani öyle korkunç ki. Eğer başka tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Mesela ne tarz istiyorsunuz? Aman arkadaşlar saat gece 3'te mezarlığa gelme videosu çekmeyelim. Ama belki çekebilirim de çekmeyebilirim. Ben gündüz giremiyorum ki anasını satayım. Gece nasıl gireceğim? Doğruysa bir like atın lütfen. Evet. Şimdi girebilirim. Kimse yok ama bir de öbür tarafa bakayım. Öbür taraf yani öteki taraf. Mezarlık niye böyle şey yapılmış ki? Neyse. Mehmet Sarıkaya. Benim kuzenimin adı da soyadı da Sarıkaya da o yüzden. Burada kimse yok öte. Evet. Öteki yana gel. Burada çok şeyler var. Burada kaç mesela?
Gördüğünüz yani şey yaptığınız için teşekkürler dilerim. Arkadaşlar bir de bizim burada bir şey yapıldı. Durun oraya gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıldı. Mesela yağmur veya kar yağsa, artık karın işi bitti de yağmur belki yağsa diye. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey yapıldı. Burada tabut koymak için bir şey var. Yani burayı bile döşemişler yani yağmur yağmasın üstüne. Arkadaşlar normalde bu eskiden böyleydi. Böyleydi. Ama şimdi değişti. Ama şimdi değişti arkadaşlar. Üstüne bir şey yaptılar işte falan cart curt diye. Böyle değişti birazcık mezarlık. Mesela şu kapı var yani arkadaşlar. Bu eskiden yoktu. Onu yaptırdılar. Çok değişik bir şey değil mi arkadaşlar? Mesela şu yerler hani bu yerlerde böyle değildi arkadaşlar. Çok değişik bir yerler vardı. Mesela şurada bir tane bir şey vardı. Reklam falan işte öyle bir şey çıkıyor ya. O vardı. O da artık çıkmıyor. Çünkü orayı kapattılar. Ve arkadaşlar işte mezarlıkta burası. Şurada bir yazı var arkadaşlar. Ben o yazıyı çok seviyorum ama okuyamıyorum. Hep okuyordum ama bu sefer anladım. Ölülerin mezarlığına taşıdığını hiç okumayacağım. İsmi dahi sadece bakacağım. O kadar çok kötüymüş ki o mezar. Arkadaşlar mesela şöyle bir şey var. Bu mezardakiler bazıları diyor ki çökünce mezarlıklar yapalım diyor. Bazıları diyor ki öyle de olur böyle de olur diyor. Çok değişik bir şey. Mesela bak ben anneannemin mezarlığı var ama burada değil. Bizim köyümüzde. Eğer oraya gidersem tabii koronavirüsünden dolayı gidemiyorum. Ama eğer oraya gidersem orada da video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani orada da video çekmek istiyorum. Çünkü ben orayı biliyorum ve orası fazla korkunç değil arkadaşlar. Bir de arkadaşlar orada mezarlığın taşlarına işte kadın iç giyimlerinden koyuyorlarmış. Ha, öyleymiş. İstemiyorum da artık. Haydi bismillah diyerek girelim. Arkadaşlar giremeyeceğim. Bismillah. Giremiyorum moruk. Giremiyorum. Mezarlığın içi şöyle bakın. Burada bir kapı. Burada bir kapı gördünüz mü? Ben sessiz konuşuyorum. Mezardakileri rahatsız etmek istemiyorum. Yani günah mezarlık.
Olabilirsin arkadaşlar. Arkadaşlar tam girerken giremedim. Bakın. Her nefes ölümü tadacaktır. Doğru bir kelime. Her nefes ölümü tadacaktır. Çok doğru demiş arkadaşlar ve artık ben gidiyorum. Korkmayarak girdim, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Şöyle işte. Bakın şurada var bazı. Birileri var herhalde. Mezarlık görevlisi canım. Yeni ölmüş kişiler var. Oturacak yerler bile var arkadaşlar. Allah mekanlarını cennet etsin. Ne yapalım? Yani biz de öleceğiz. Biz de bu toprağın altına gideceğiz. Arkadaşlar doğarken de topraktan çıktık. Yani nereden çıktıysak oraya da gideceğiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz dünyaya gelirken hiçbir şey getirmedik. Giderken de hiçbir şey götürmeyeceğiz. Bir kuru kefende gideceğiz. Bu kadar basit. Eğer doğruysa buna bir like atabilirsiniz. Veya yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen. Girdim. Bakın arkadaşlar, bazı mezarlıkta şöyle bir şeyler var. Buraya Yasin koyuyorlar. İşte bilmem. Ama fazla Yasin var. Bir de başörtü falan. Öyle bir şey koyuyorlar arkadaşlar. Aslında korona bitti. Korona var diye herhalde koymuyorlar. Evet arkadaşlar, mezarlık görevlisi buralarda böyle değil mi? Şey yapıyor arkadaşlar. Gördün mü? İşte ben buraya çokluca girdim. Ben gene de çıkayım gene. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Buraya bir like atmayı unutmayın. Bir de abone olun ve yorumlara başka bir video çekeyim ama arkadaşlar lütfen güzel bir video olsun. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani eğer beğenmezseniz bir de arkadaşlar sizin sayenizde tüm gücümden içeriye girdim. Nasıl olabiliyorsa. Neyse artık arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldim. Like atmayı ve abone olmayı sakın ve sakın unutmayın. Bir de yorum yapın. Güzel olmuş mu olmamış mı? Veya başka bir video çekmeyeyim arkadaşlar. Kedi geliyor, korktum.
Ne oldu? Gel bakayım. Kediye de yakalandım arkadaşlar. Bu kedi beni tanıyor. Benim de ablamın böyle bir kedisi, yani böyle değil de böyle bir ponçik adında bir kedisi var. Çok da anlamlı köpek var. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. 3 tane şey yaparsanız her istediğiniz videoları yapacağım. Bay bay.